Evet arkadaşlar, bugün TikTok kankamla birlikte Outlast ikiye devam ediyoruz. TikTok kankamla birlikte bugün gelmek istedi video. Niye banlıyorsun lan beni? Piç. Neyse arkadaşlar, biz videomuza geçelim ya. Oğlum suda ne var lan böyle? Oğlum TikTok bak, eğer bir şey çıkarsa yemin ediyorum senden çıkarırım acı. Yani yiyeceğim her türlü jumpscare'ın sorumlusu sensin. Evet, adam direkt suya girmem dedi. Sokarım öyle suya dedi. Ben de sokarım. Haklısın. O ne be? Kapı kendinden açılıyor. Merhabalar. Şimdiden söylüyorum sana. Eğer karşıma bir şey çıkarsa dayağı sen yersin. Vallahi diyorum bak. Bence ben şu arkadan kaçacağım, gideceğim ya. Ulan TikTok, görüyor musun nasıl zekiyim? Beni niye banlıyorsun lan? Böyle zeki adam banlanır mı? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Değil mi lan TikTok? Ya TikTok kankamla oyunu bitirmeyi planlıyoruz. Ya TikTok nereye getirdin bizi gerizekalı ya? Ya adam yine astım krizi geçiriyor. Koşmuyorum, koşmuyorum. Şaka mısın sen? Ya arkadaşlar bizim adam sıkıntılı biraz sanki ya. Ha! Ya yine bir şeyler girecek bize, ben hissediyorum ya. Geç geç geç. Lan geç. Ya TikTok görüyor musun ne yapıyor bizim adam ya? Vallahi bizim adam mal. Niye kaçıyor oğlum bunlar? <laughs> Ha, kaçarsın tabii. Ezikler. Kaçarak benden kurtulabileceğinizi mi sandınız lan? Ben en iyisi buradan çıkayım. Değil mi? Değil mi lan TikTok? Konuşsana oğlum bir şey de ya. Allah Allah. Arkadaşlar dedi abi lütfen beni videoya alır mısın falan filan. Aldık. Konuştu yok. Ya bu ne oğlum? Al. Amına tövbe. Soktu bizi mağaraya, hiçbir şey yok içeride. Kardeşim pilin var mı ya? Allah Allah ya. Kardeşim. Kardeşim sana sanki bir şeyler olmuş. Yani sen bana diyorsun ki pil yok. Öyle mi? Öyle mi? Bandaj. Bandaj diye şey. Ben nereye gideceğimizi anlamadım TikTok. Sen anladın mı? Anlamadım. Öyle düşünmüştüm. Malsın çünkü sen. Bana bu oyunu versen bir saatte bitiremezsin. Amcık seni. Hı! Ananın. Be atlayamadın be adam be. Aç lan kapıyı. Diyeceğim balıklama şimdi suya ya. Başka gidecek yer kalmadı. Ananı bak düşeceksin. Oraya mı gideceğiz? Ya TikTok bir şey de ya. Nereye gideceğiz oğlum? Çık çık sudan çık. Sudan çık. Sudan çık, tutacak bacaktan. V- İzin vermiyorum, bırak beni. Çık sudan çık. Ananı. Ya TikTok niye suya soktun bizi ya? Mal mısın oğlum? Nazif kalk, Ö S S'yi kaçırdın Nazif. Nazif kalk. Kalk kalk. Kalk kalk kalk. Galiba Çinli Trabzon köyünü bulduk arkadaşlar. elli bin like daha gelirse burada bir gece geçireceğim arkadaşlar.
Aha. Karakter konuştu. Ananı sikeyim, düştük lan. Hani oğlum sal nerede? Ha bu mu beni karşıya geçirecek? Şimdi yüzek burada. Ben yılların rafting, mafting, kafting, yarrak. Aynen. Ne diyor? Kürek çekmek için W kullanın. Sürekli basarsam hızlanır mıyım? Ay değil onlar. Başka bir şey onlar. Ne lan onlar? Söyle lan. Adama bak ya. Ben astımım biliyor musun oyun? Vallahi bak. Harbi diyorum bak. Bir şey çıkar mı benim önüme? Sonra nefes falan alamıyorum biliyor musun ya? Vallahi diyorum bak. Sikerim koş koş hızlı. Ananı sikeyim. O ne? La am beyaz ışığı görüyoruz yine. Ne oluyor? Ananı sikeyim. Ya benim megalofobi, yarakofobiya, su fobiya, deniz fobiya hepsi var bende ya. Ananı sikeyim, o ne? Lan bebek yağıyor yukarıda. Ya adam sen nasıl bir denize girdin ya? Koş lan koş, öleceksin amına. Lan bin şuna amına kodum. Sıkıntılı herif. Hadi. Aferin sana ya. Arada bir boku yer. Lan bas. Olduğum yerde kürek mi çekiyorum, bana mı öyle geliyor? Değilmiş. Bas. Bas bas bas. Bak bak bir elde kamera. Öyle bir şey yapamıyormuşuz tamam. Ananı sikeyim. Lan kıracaksın. Salı kıracaksın. Oğlum akıntıya karşı. Akıntıya doğru yüzüyor ama. Akıntıya doğru. Ananın amı da Türkçeyi unuttum. Ulan TikTok. Ulan TikTok. Nerelere soktun bizi? Amca. Çok hızlandık. Çok hızlandık. Çok hızlandık. Kıracaksın salak. Ananı s- Lan yeter yeter. Çık artık. Çık çık. Amına. Al işte kürek gitti ya. Aklını sikeyim adam. Ha gitmemiş lan. Diyor. Aha kaydedildi. Ne çıkacak kim bilir. Ya niye otistik gibi sürüyorsun şu botu ya? Ananı sikeyim, bunlar nasıl aşağı indi? Adamlar üç saniyede dağdan aşağı indi amına koyayım. Bizim altımızda Lamborghini verseler yine yetişemeyiz bunlar. Hadi lan hadi bas. Bas. Lan akıntı var akıntı, bas artık. Ya lan bu yavaşlık ne ya? Aha biraz hızlandık. Biraz hızlandık. Ağaç yıkılacak üstüme. Ağaç yıkılacak üstüme. İyi yıkılmadı. Ananı sikim, çarpacağım bir yere. Çarpacağım. Bu çocuğu dur artık be. Ben oraya sürmedim bir kere. Amına kodum sakatı. Ne yapıyorsun ya? Ya TikTok. Ya ne yapıyorsun TikTok ya? Arkadaşlar TikTok oradan elimi ittirdi. Ya kardeş seni sal. Artık yok. Öyle bir şey yok. Onu. Ya kardeş. İyi güzel karşıya geçersen falan diyorsun da karşıya nasıl geçeceksin amcık? Yukarı mı çıkacağız? Oğlum orada bir şey hırlıyor ya. Allah'ım atlayacağım şimdi suya ya. Anamını sikeyim ya. Al ya. Al. Boğulacak amına koyayım.
Bu amına kodumun adasına doğal şartlarla ölemeyeceğim mi ya? Boğulurken bile bir şey gelip öldürdü beni. Ya. Şaka mı yapıyorsun oğlum, bu oyun niye böyle ya? Amına koyayım, bu Outlast niye böyle? Geldiğimiz yere bak Allah'ım. Şiş kebap yapmışlar adamlar da. Ya TikTok vallahi senin yüzünden oluyor ya. Vallahi siktir diye. Duymuyorum, duymuyorum sizi. La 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 la. La la la, sizi duymuyorum. Bana koyayım, ok mok atmasınlar arkamdan. Ne oluyor be? Bana koyayım, iyice delirdi bunlar ya. E kardeşim suyun içinde güvendeyiz. Adam sen atlarsın suyun içine, aşağı akıntıdan. Bu ne lan? Ya lütfen şu ağacın üstüne çıkıp bana oradan atlamasınlar ya. Lan oğlum sıkıntılı mısın? Niye böyle hareketler yapıyorsun? Ya TikTok sen elimi ittiriyorsun oradan ama ya. Aha aha. Aha. Lan. Lan TikTok ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Ananı sikeyim, taş atıyorlar. Türkiye rafting kralını durdurabileceklerini sandılar ve üç tahtaya bağlı olarak kürek çekerek yolumuza devam ediyoruz. Ya TikTok elimi kolumu elleme işte ya. Ne oluyor ya? Ah! Ah! Siktir git. Nasıl çıkacağım? Bırak kodum delileri ya. Nereye gideceğimi anlamadım ki oğlum ben. Kaçacağım herhalde. Ya peşimde aa, yapa yapa koşuyorlar. Bırakın lan beni. Amına koyayım, suda da kurtulamıyorum. Aa! Bu ne be? Amına koyayım, geldik yine okula kesin ya. Aa! Bu ne lan? Lan gelir gelmez kovalıyor beni. Koyayım ya. Bir de suyun altında kaçıyorum. Arkana bakmak yok. Ne demişler? Never look back. Never look back man. Mal enayi. <laughs> Aç. Açamaz. Tabii aç, tabii açılmaz. Ne yapıyorsun içeride kardeşim? Kardeşim. Kardeşim amına koyayım kardeşim. Çığlık mı? Oğlum beni bulaştırma işte ya. Aha beyaz ışık. Ameno. Ya tire. Ananı sikeyim be, yavaş aç şunu be. O ne ya, yine mi ya? <laughs> Ananı sikim. <laughs> İyi, bu sefer tek kaçış yolu, tek yol, tek... Ananı sikim. Ya amına koyayım. Niye kendinden açıldın şimdi sen ya? Ya kamera. Amına koyayım. Bit pazarından mı aldım şu kamerayı ya? Ya TikTok. Ne yapacağız oğlum, sen ne mal adamsın ya. Niye bir şey söyle artık. Ah! Lan buraya mı gidecektik? Ya ananı sikim, bir de kan yağıyormuş yukarıdan ya. <laughs> Geliyorum geliyorum be. Bağırma be, geliyorum be. Ya kamera amına koyayım artık bozulma, önümü göremiyorum ya. O ne lan? Oğlum merdiven tahtadan oldu, yine mi geldik ya? Hay ananı s- Merhabalar, kapıyı aç. Amına koyayım, kapı açık gör. A Nereye girdik amına ya? Ya biri geldi arkamızdan bir kapattı kap. Kendi ke Aa, kapı varmış oğlum burada. Oğlum deseniz en baş. Yürüyeceğim bundan sonra ya. Ananı sikeyim. Aa! Ya amına kodum. Oğlum ya TikTok senin bunun yüzünden korktum arkadaşlar. Arkadan bir anda böyle yaptı bana. Yapmaya çalışan nadir insanlardan. Oğlum nasıl geçtin lan buradan bir saniyede? Ya amına koy bak gene gel. Aç. Sıkışmış, kırılmış, kilitlenmiş. Ananın